Selamün aleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar, bekliyorum. <coughs> Saat sekiz çeyrek geçiyor, eşim duşa girdi. Hastaneye gideceğiz, fizik tedavi, e, vitamin verecekti bana. Sonuçlara göre, benim baktığıma göre vitamin fazlalığı var. E, sadece vücutta biraz iltihap var falan diye gösteriyor. Ee, gideceğiz. Randevum onaylamadım ama randevu gözüküyormuş, kızıma baktırdım. Ee, eşim de girdi şapur şupur şapur şupur <laughs> hemen çık dedim, daha da yıkanıyor falan işte. Ee, sabahtan beri ne yedik? Ya birer poğaça alacağız dedik. Belki dönüşte alırız. Ee, kurabiye, un kurabiyesi almıştım bir ondan yedim bir tane. O irmik tatlısından vardı. Fazla yemedim irmik tatlısı, tatlı yapmayacağım bundan sonra. Yemeklerde e, eşim ve sabah kek yedi. Şimdi hem kek hem şey olunca irmik tatlı helvası yenmiyor. Sabah eşim yiyordu normalde. E, yemeklerde yenmiyor zaten fazla. Güzel bir güne başladık. Saat sekizi çeyrek geçiyor dedim arkadaşlar. Ee, sabah seher vaktinde uyandım. Bugün ezandan önce uyandım. Ve gerçekten hiç böyle vücudumda böyle hiç ağrı, yani ezandan önce daha etkili oluyor. Tam biz ezanda e, uyanıyoruz ve sanki böyle biraz belim ağrıyormuş gibi oluyordu. Ezandan on dakika önce uyandım. beş dakika önce belki çıktım balkona. Hiç vücudumda ağrı falan kalmadı. Yani seher vakti ezana kadar olan vakit oluyor yani anlayacağınız arkadaşlar. Ee, uyandık orada bayağı bir oturduk. Çay, Türk kahvesi yaptım, duble çay demledim. Camları açtım, kapıları açtım. Böyle içeriye hava, şey, hem havalandırdım hem seher vakti havasını, rızıkların dolmasını sağladım arkadaşlar. Hem de seher havası doldu içeriye. Ee, bayağı bir zaman geçti. Biraz video falan izledim buradan. Derken arkadaşlar böyle işte başka bir şey yapmadım. Bir ara uzandım iki üç dakika biraz şöyle şeyim geçivermiş, uyuvermişim. Sonra o arada saatimi kurdum yarım saat sonra ama ben hemen böyle gittim, uyandım tekrar. Yine bir balkonda çay içtim galiba. Arkasından acaba dedim yumurtalı ekmek mi yapsam? Yumurta almayı da unutmuşuz. İki tane yumurta var. Sonra baktım bizimkiler de uyandı o arada. Yumurtalı ekmek yapmaktan vazgeçtim. Ee, şey yapacağım. Dışarıda yiyeceğiz. Duşuma falan girdim işte o arada. Yüzüme yumurta maskesi de yapmadım çünkü dedim bugün yapmayayım. İki gündür yapmıyorum. Ee, bugün güneş kremi sürdüm kollarıma falan. Böyle arabayla bekliyoruz bir yerlerde. Araba güneş çok geliyor arkadaşlar. O yüzden güneş kremi sürüyorum. Sürdüm bugün. Daha dün falan sürmedim. Hep güneşte kaldı kolum. Ee, öyle. Sürmedim yüzüme ya. Yumurta maskesi yapmadım. Yarın yaparım. Hmm. Böyle işte güzel bir güne başladık.
Bugün günlerden de çarşamba. Bugün benim hizmetçinin çalışması lazım. Bugün yemek ne yapacağım hiç bilmiyorum. Dün öyle bir çok yemişim ki hiç yemek yapasım yok. Sanki böyle sebze yemeği olsa iyi olacak ki gerçekten dolapta patlıcanım duruyordu değil mi? Kabak da var. Biraz tavuk parça, tavuk var. Onu böyle minik minik kuşbaşılı yapsam. İçerisine biraz biber, domates, patlıcan, kabak koysam. Sebzeli gibi. Hani sebze yemeği ama içinde biraz tavuk olacak. Sebze yemeği. Öyle bir şey yapsam nasıl olur? Bilmiyorum. Kolay belki de türlü yapar geçerim. Dolaba hiç yemek koydum. Çorba, yoğurt çorbasını koydum. Yayla çorbasını. Onu yaparsam yanına da bir makarna yaparım. Ya da bulgur pilavı yaparım. Bugünkü menümüz böyle olur. Tatlı yapmam. Dünkünden duruyor. Bu kadar arkadaşlar. Ee, dün ne yürüyüş yaptım, ne e, ne yapmamıştım ben? Ne ders dinledim. Sınav zamanı yaklaşıyor ve ben hiç sınava çalışmadım arkadaşlar. Şimdi zamanında hemen her şeyi öğreniyorduk ama şimdi öğretmen anlatıyor şey, üniversite sınavına girecek öğrencinin kapasitesinde, yani zaten sınav hazırlanmış bir öğrenci için anlatıyormuş gibi geldi. Anlatıyor, ben bildiğim şeyi de hiç anlamıyorum gibi geldi bana. Ee, anlamışımdır belki de, bilmiyorum yani. Ee, biraz biraz çalıştım, anlamadım konuları farklı sitelerden tekrar dinleyeceğim. Ardışık sayıları biliyoruz ama işte ardışık sayıyla ilgili çıkan sorular birazcık benim kafamı karıştırdı. Ardışık sayıları öğrendim. Yani hocanın anlattığı konuyu anlıyorum ama soru çözmeye gelince onu anlamıyorum. Yani farklı şekilde sorular soruluyor. Yani olumlu olumsuz olarak değil de e, onu anlamadığım için e, farklı sitelerden, kızım bir site daha önerdi. O siteyi de açacağım. Anlamadım konuları oradan dinleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir taraftan bazı şeyleri bayağı çalışmam lazım. Zaten benim gireceğim sınavda hani bir iki soru yapsam da geçiyorsun. Bir de ben otuz yaş, yaş otuz dört yaş üstü kadınların kontenjanı varmış. Oradan da e, karlıyım. E, gireceğim de hani böyle yakın bir yerde gidebileceğim üniversite bölümü yok gibi geldi. Açıktan kurum olmazsa. Öyle açık. Benim amacım şey, okula gidip bir okul havası. Okulda öğretmen ders anlatacak. E biz dinleyeceğiz. Öyle te- tanıyacağım biraz arkadaş tanıyacağım falan öyle yani. Onun için istiyorum. Böyle gideceğim, geleceğim falan. Hani emekliyim ya. Kendime böyle bir hobi edinmek istiyorum. Baban ne yapıyor kız? Kırklanıyor mu? Miraycığım.
Çıkmış.
Şakır şukur şakır şukur. İyice bir yıkandı ha.
Geç kaldırdım. Eşim seher vakti kaldırdım. Biraz uyudu. Ben duş aldıktan sonra kaldırdım. Çıktık balkonda onun üstüne bir de çay kahve çay içtik. Öyle. Ah, neyse onu halledeceğiz. Şimdi aldık kıyafetlerin hepsini. Onun borçlarını nasıl ödeyeceğiz arkadaşlar? Bir sürü kıyafet aldım. Şimdi torunum var benim şeyde, Giresun'da. Bir tane de ona göndereceğim. O da böyle kaliteli şeyler, hani markalı şeyler giyiyor. Ee, bir tane seçtim aslında da onu bir alıp e, göndermem lazım. Giyebileceği bir şey olsun istiyorum. Geçen de de gönderdim. Doğum gününe bir tane siyah tişört. Şimdi o yaştaki çocuklar genelde siyah rengi seviyormuş gibi geldi bana. Hani böyle tam on iki on üç yaşındaki çocuklar. Ee, ya fotoğrafını çekip annesine atsam o baksa bilmiyorum. Ama yine de markalı bir şey. Polo'nundu galiba seçtim. Polo'dan pantolon seçtim. Üstünde bir yerden seçtim de orasını hatırlamıyorum. Civil'den, Civil'den pantolon seçtim. Polo'dan üst seçtim. Tişört. İkisi de markalı sonuçta, güzel markalar. Öyle işte arkadaşlar ya. Ne yapalım? Ee, ödeyecek miyiz? <laughs> Ödeye, ödeyebilir miyiz? Bu ilk defa geçen e, ay dedim ki ayın birinde dedim ben yokum artık dedim. <laughs> Ayın biri benim maaşım, maaşım günü. Yokum ben dedim, bu ay yine gerçekten çok borca girdim. Ana ayın biri oldu arkadaşlar. Ee, girmeyen, krediye girmeyen ben. Krediyi sevmiyorum arkadaşlar gerçekten. Krediye girmek zorunda kaldım. O ay öyle atlattım geçen ay. Bu ay ee, bu ay ne diyorum ben diyorum artık bu ay yokmuşum gibi, gibi olacağım falan diyorum bizimkilere. Eşim diyor ya bir iş yaparız hallederiz Ayşe takma kafana diyor. Ee, bakalım ya. Yani Allah'a sığındım gerçekten arkadaşlar, krediye girmedim. Allah'ım diyorum affet ya Rabbim diyorum. Hatta kredi çeken herkes için af, af diliyorum arkadaşlar. Allah affedicidir, affetmeyi sever. Beni de, beni de affeder nasıl olsa. Allah Allah aramızda hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ee, onun için e, Allah bir şekilde bunu halledecek. Ee, şöyle bir şey, bir de bazı durumlarda mesela dün trafikte arabalar e, o kadar kalabalık ki şey. Allah'ım, NATO toplantısında Dışişleri Bakanları geliyormuş. Bugün o toplantı. Onun için tepede sürekli helikopter, bizim askeri helikopter mi onu da bilemedik. Uçaklar falan geçti bir gün önce. Askeri uçaklar küçük, küçük olanlardan. Dün e, yolları kapatmış polisler. Artık Gelen kişiler geziyorlar mı? E, çünkü o kadar olmuyordu yani. Bizim Dışişleri Bakanımız falan geldiği zaman böyle bir yoğunluk olmuyordu. Neden böyle bir şey yapıyor? Bütün yollar kapalı anacığım. O karşıya gideceksin kapalı, sola gideceksin kapalı, sağa gideceksin her yer kapatmışlar. En son artık birazcık açıldı. Oğlum en azından böyle biraz cesaretle öyle aralardan falan gire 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 en sona gitti. Adamlar, bekleyenler kornaya basıyor sürekli. Evet, onun cesaretiyle vallahi gittik, şey boş yollara gittik artık, oralardan gittik. Arkadaşın evi de uzak. Ta oraya kadar gittik. Ama şey <laughs> biraz da ben on dokuz sayısını düşünmeye başladım işte. Hani nasıl bir e, strese girince bir ilaç içersin ya da başını ağrıyınca onun gibi ben de hani e, böyle yolda trafikte kalıyoruz. Yani çıkamıyoruz. on dokuz diyorum, bir bakıyorum aslında biraz hareketleniyormuş gibi oluyor. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz bak. Mesela bugün bir sıkıntınız olmasın da hani bir şey aklınıza geldi. Yapamayacağım bir şey. on dokuz deyin hemen. on dokuz ama şey böyle hani Kur'an'da geçiyor. on dokuz sayısının mucizesi geçiyor arkadaşlar. Onun için diyorum yani, değilse ben o e, enerji veren sayılardan bahsetmiyorum. Öylelikle arkadaşlar şey oldu. E, bayağı o on dokuz sayısının on dokuz sayısının etkisini gördüm. Hayatınıza on dokuz sayısını katın arkadaşlar. Yani Kur'an'da geçtiği için ama yani e, a şey e, sayıymış diye düşünmeyin böyle, ha bu benim e, şey sayım. Neydi onun, onun adı? Benim sayım şu diyorlar ya, işte öyle değil. on dokuz sayısının e, mucizelerini görebilirsiniz arkadaşlar. Dün öyle düşündüm. İşte bu o, borçlarda da bazen <laughs> düşünüyorum gerçekten. Diyor on dokuz diyorum, nasıl olsa bu şekilde olacak. Yani ben yıllardan beri o kadar çok başıma kötü olaylar geldi ve hepsi e, geçti gitti. Neden bu bazen böyle çok takıntı yapıyorum? İşte kurban mesela bu sene söyledim, benim halamın oğlunun Afyon'da Yıldırım Koyunculuk arkadaşlar. Halamın oğlu oluyor, o satıyor. Dedim İsmail e, bir kurban dedim uygun bir şeyler. Ayşe abla sana dedi. Kuzen dedi sana şöyle yaparım dedi. İndirim de yaptı hatta. Eşimin arkadaşıyla kesecektik. O keseceğim, kurban keseceğim falan demiş. Sonra o İstanbul'da kesmeye karar vermiş.
Ayşe, benim kart nerede?
Benim çantada. Öyle hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi saat buçuk.
Neyse halledeceğiz bakalım. Hepinize Allah iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Geç kaldık hastaneye.